Evet arkadaşlar, size delice bir şey yapmaya geldim bugün. Bakın bu karşınızda gördüğünüz kağıtı göstereyim. İlk önce şöyle katlamanız lazım. Buradan böyle katlayıp çekin. Ondan sonra arkadaşlar bunu bir daha şuradan şöyle katlayın. Ondan sonra bunu bir daha şuradan katlayın. Aynen şeklimiz bu kadar küçük olacak. Ondan sonra makas alın. Ben böyle göstereceğim. Hop. Şunu şuradan şöyle üçgenler atın üzerine. Aynen bu şekilde. Aynen bu şekilde üçgen atın. Sonra üçgeni oradan kesip çıkartın. Aynı şekilde yanına da yapın. Arkadaşlar aynı şekilde yanına da yapın. Aynen. Şöyle yanına da yapmanız lazım. Uçak tırtıklıyken uçar mı? Sorunun cevabı. Tırtıklı uçak yapımı yazacağım başlığa. Yazacağım. Çok güzel olacak. Şimdi açtınız, bunun içinde böyle bir görüntü çıkıyor. Karşınıza yaptıktan sonra. Bunu bilenler vardır. Sonra bunu kaplıyorsunuz şuradan şöyle arkadaşlar. Ama bayağı hassas davranın. Çok ağır birisiniz de hassas arkadaşınızdan yapmasını isteyin böyle. Yanına da aynısını yapıyorsunuz. Böyle. Sonra bunu arkadaşlar alıyorsunuz. Buradan buraya getiriyorsunuz. Hop olmadı. Bunu buradan böyle getiriyorsunuz. Bu aynen şu an böyle olması lazım şeklimiz. Kamera yetmiyor. Şekil aynen böyle. Sonra onu aynı şeyi karşıda da yapıyorum. Arkadaşlar aynen bu şekilde. Tamam oldu. Şimdi sonra bunu buradan böyle katlıyoruz. Uçağımızın bayağı bir deseni olacak. Bayağı bayağı deseni olacak. İnanamayacağınız kadar desenli. Bu uçağın gerçeği yapılsa uçmaz. Ama bu şu an canavar gibi uçuyor. Ben arkadaşım varken denemiştim. Nereden yüksek challenge çektiğim arkadaşım varken denemiştik. Ve uçak böyle. Uçuyor mu ya bu? Ne soruyorsun, canavar bu. Gelin. Ben size kamerayı tutacağım. Ama biraz zor yapacağım. Bayağı zor olacak. Şimdi arkadaşlar. Parti başlasın.
Oo! Bakın mesafe. Oha, bu ne böyle? Bu arada benim bir sürü takipçim oldu. Herkes takip ediyor, videomu izliyor. Teşekkürler. Bugünlük yeterli. Uçağı yapıp uçurduk. Üzerini boyayınca sarıya çok güzel bir şey oluyor. Uçak da buraya gelmiş. Görünüyor yerde. Ben onları sonra alacağım. Lego'dan villa yaptığımı bozdum. Onu araba yaptım ön kaldıran. Onu da son ön kaldıran, şaka şaka, ön kaldırmıyor. Hadi bay bay, yeterli arkadaşlar ya. Çok yeterli. Sürekli konuşmayla sizi oyalıyorum. Yeterli ya, bu kadar, bir dakika yeter. Bay bay.